Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bu sabah bizimle birlikte. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi önce bir gelişen ülkelerden bu sabah başlayalım isterseniz. Terminali açtığımızda da bugün öncelikle Çin'de faiz oranının düşüşüyle ilgili bir grafik görüyoruz. Genelde ekonomistlerin böyle bir beklentisi yoktu. E, sadece bir yıllık e, değil, aynı zamanda yedi günlük ters repo tarafında da sürpriz faiz indirimlerine giden bir Çin'le karşı karşıya kaldık. E, yine Arjantin tarafını örneğin geldiğimizde seçimler sonrasında burada e, ortaya çıkan tabloda dikkat çekici başlıklar var. yüzde yirmiyi bulan şekilde peso'nun değer kaybettiğini birazdan da ekranımızda paylaşacağız. Aynı zamanda politika faizinde de ciddi bir artış söz konusu oldu. Hemen şöyle Arjantin grafiğimizi de açalım. Orada da yüzde doksan yediden yüzde yüz on sekize getirilen bir politika faizi söz konusu oldu. Rusya tarafında ruble on yedi ayın en düşüğüne geldiği için bugün olağanüstü bir toplantı bekleniyor. E, gelişen ülkelerde e, tabiri caizse çarşı karışmış gözüküyor. Şimdi önce isterseniz burayı bir değerlendirelim. Bizde rekorlar kırılırken e, Çin, Rusya ve Arjantin gibi büyük gelişen ülkelerde işler pek de parlak gitmiyor bu sabah. Acaba bize sirayet eder mi?
Ya bizi çok e, şu an için e, ya kısa vadede herhalde bütün bu gelişmeler tam olarak bir fırsat gibi de düşünülmeyebilir.
Ya da bizim için fırsat olur mu? Öyle de sorayım.
E, çünkü bizim de e, politikalarımızı ayrıca bir değerlendirmek lazım. Yani e, biz de bu bahsettiğiniz ülkeler, yani hem Çin hem Rusya hem de Arjantin, e, bizim seçim öncesinde uyguladığımız politikaların bir kısmı mesela Rusya ve Çin için çok daha geçerliydi. İşte faiz indirerek ekonomiyi desteklemek. E, tabii hepsinin ayrı nedenleri de vardı. E, Arjantin meselesi de zaten iki üç yıldır devam eden bir e, o siyasi e, riskten önce aslında bir ekonomik risk. Bugün itibariyle de aslında biraz siyasi riske de dönüşmeye başlayan ve bir türlü e, toparlanamayan bir süreç. E, dolayısıyla şöyle düşünmemiz gerekiyor. Öncelikle bizim için bir e, fırsat yaratır mı noktasında. E, demek ki e, Rusya'nın e, açıkçası bu Rusya-Ukrayna meselesinden <clears throat> her ne kadar bu karışıklık başladığı zaman işte güçlü rezervler, e, güçlü bir duruş, hani e, bir enerji ülkesidir, burada bir sıkıntı yaşamaz vesaire derken süreç uza, uzadığı zaman burada da yeni adımlar atılması gerekiyor. Onun için de acil bir toplantı bugün galiba, değil mi? Yanılmıyorsam Merkez Bankası toplanacak.
Rusya'da evet bugün yapılması bekleniyor.
Çin'e döndüğümüzde de bize benzer dediğim son bir buçuk yıl içinde seçim öncesi bizim tarafta piyasayı evet desteklemeye devam ediyorlar. Belki de biraz daha ihtiyaç dahilinde dolayısıyla. Orada da çok net Verilerin, yani küresel aslında bu sene için beklenen o resesyon veya yavaşlama e, beklentilerinin, e, biz hep mesela Avrupa Amerika'yı konuşuyorduk ama sanki Uzak Doğu'da biraz daha etkili olmaya başlamış gibi gözüküyor ve bu yavaşlamanın da hatta istihdamda da bir kısım bozulmanın da önüne geçmek için işte orada da gayrimenkulle ilgili zaman zaman alevlenen, sonra üstü kapatılan diyelim ama e, anladığımız kadarıyla da tam olarak çözülemeyen bir sıkıntı var.
Hı hı hı. Yani o gayrimenkul sıkıntısı mali sektöre de yansımaya başladı. Artık fonları da etkilemeye başladı.
Evet. Ee, biraz bu işlerde herhalde şöyle, yani bir kartopu gibi zaman zaman işte halının altına süpürebiliyorsunuz ama oradan dönüşünde eğer bu projeleri veya yani gayrimenkul için konuşursak destekleyebilecek veya burada bir dönüşümle yeni bir bakış açısıyla gelemiyorsanız ister istemez zaman geçtikçe bu süreç biraz daha çetrefilleşiyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla Çin tarafında da kısa vadeli borçlanma tarafında olsun, daha kısa işte haftalık bazda da hani maliyetleri düşürmek için de bir faiz indirimine gidilmiş. Şimdi Arjantin meselesi e, herhalde
Peso'da değer kaybı yüzde yirmi bire varmış bu arada, ekrana geliyor siz anlatırken. Şu anda küresel çapta en hareketli tarafta Arjantin pesosu, Rus rublesi, Çin'de on yıllık tarafı özellikle aydınlatmış diyelim. Bloomberg daha görülebilir hale getirmiş.
çok doğal olarak.
Dolayısıyla en dikkat çekici hareketleri Arjantin, Rusya ve Çin varlıklarında görüyoruz son yirmi dört saat içerisinde.
Şimdi Arjantin'de son olarak şöyle özetlemek gerekirse aslında herhalde ileride de birçok e, tez üzerinde veya işte ekonomi kitapları içinde de yer alacak bir e, tarihsel süreçten geçiyorlar. Ee, orada da belki buna da değiniriz. Yani bu yapısal reform dediğimiz mesele aslında bütün bu para politikası, işte mali disiplin vesaire bunların önünde de gelen bir durum. Biz şimdi oradan bize doğru gelmeye çalışacağım. Dolayısıyla bunların hepsinin bizim için bir fırsat olabilme durumu aslında ben Sayın Mehmet Şimşek'in o üç başlığını herhalde görevde kaldığı süre boyunca e, yinelemeye devam edeceğim. Yani bu mali disiplin, sıkı para politikası ve yapısal reformlar. Çünkü biz yapısal reformları çok uzun süre konuştuk. E, ama herhalde böyle kayda değer, e, hani ülkenin de geleceğine baktığımızda gerçekten kalıcı bir değişikliğe gidebilecek hem içeride hem dışarıda gerek ekonomiden, gerek hukukta, gerek vergilendirmede bir e, net neticeye ulaşamadık. Eğer bizim için bir fırsat olacaksa, yani bugün fiyatlama açısından konuşmanın bence çok bir anlamı yok. Zaten e, bu diğer ülkelerdeki süreçler belli bir süredir devam ediyor. E, o zaman kalıcı bir fırsata dönüştüreceksek bence bu üç başlığın içinde en önemlisi yapısal reformlardır. E, bunu da tahmin ediyorum önce mali disiplin, e, işte sıkı para politikasında haftaya da göreceğiz Merkez Bankası'nın kararını ama belki daha proaktif bir e, davranış tarzı. Sonrasında da e, gerçekçi, realist, biraz da Aslında Mehmet Şimşek görevden e, göreve geldikten sonraki baş, bakış açısı gibi e, yani hem içeride hem dışarıda bizi de çok soru işi bırakma, soru işareti bırakmadan devam ettirebilecek bir süreç içinde bir başlangıca gitmemiz lazım bu reformlar açısından. Ve bunun da mantık çerçevesinde e, olması gerekiyor. O zaman
Derecelendirme kuruluşları da bunu ifade etmeye başladı.
e tabii ki yani e, rasyonel kelimeyi arıyordum.
Geçen hafta Moody's'den duyduk mesela, değil mi?
Rasyonel e, davranmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu yaparsak bence fırsat olabilir. Ama yani bugün işte Çin faiz indirdi, Rusya toplanıyor Merkez Bankası deyip e, Türkiye'de hangi pazarda e, bir fırsat arayışımız olabilir? Yani hani borsayı biliyoruz, görüyoruz. E, tahvil tarafında zaten çok hareketli bir durum yok. O açıdan biraz orta vadeli bakmak lazım. E, Türkiye'nin çıktığı bu yeni yolda da e, tabii ki iyi gelişmeler de var. Beklentilerin kısmen karşılanmadığı durumlar da var. Kolay da bir süreç değil yani bir programdan bir programa geçerken birçok e, değişikliği de oturtmanız gerekiyor. Şimdilik bir fırsat gibi görmüyorum ama dediğim gibi bu e, yapısal reformlar e, gerçeğini e, kısa vadede gerçekleştirebilir. Gelişmekte olan diğer ülkelerde bizim biraz daha bu konularda gerimizde kalırsa olabilir.
Şimdi Arjantin'de C D S bu arada bir, bir günde beş yüz seksen baz puan yükseldi bu haberlerle beraber iki bin dört yüz kırk yedi baz puana geldi. Arjantin'in beş yıllık C D S'i on virgül sekiz milyar dolar daha bu sene I M F fonu alacak. Daha önce yapılan anlaşma kapsamında yedi buçuk milyar dolarlık bir ödeme bu çerçevede Ağustos ayının sonuna kadar gelmesi bekleniyor I M F'den Arjantin'e. Dolayısıyla burada da yine gelişmeleri takip etmeyi sürdüreceğiz diyelim. Şimdi dışarıdan bize bakıldığındaki hususa bir gelelim. Çünkü bizim borsamızı son dönemde taşıyan unsurlardan birinin e, yabancının geleceğine olan inanç olduğunu da görüyoruz. Özellikle J P Morgan toplantısı sonrası bu konuda beklentiler biraz daha yükseldi. Şimdi gün be gün bakıyoruz banka hisselerine bilhassa e, daha çok alım gelen günler, e, daha çok bunun işte yabancı gelirse önce bankalardan gelir anlayışıyla beslendiğini bize gösteriyor.
Doğru.
İşte halka arzların olduğu haftalar takip ediyoruz. Öyle bir iştah olabiliyor. beş milyonun üstünde yerli yatırımcı da var e, biliyoruz. Diğer tarafta da Londra ile bu swap piyasasının açılacağına olan inanışla da borsaya gelindiği söyleniyor. Bir yandan tabii enflasyon beklentilerini artık Merkez Bankası da yükseltmişken bunun da yine borsayı körüklediği belirtiliyor.
Doğru.
Çünkü mevduat faizleri bir buçuk ayda on beş puan kadar, baz puan değil puan olarak geri gelmiş durumda. Şimdi borsayı da biraz değerlendirelim isterseniz Tonguç Bey. Öncelikle yabancı takas oranımız yüzde otuz birlere kadar geldi. E, size göre gelen yabancı ne kadar sıcak ne kadar kaynar parayla geliyor onu bir sorayım. Çünkü gelen yabancı acaba yenilerini de beraberinde getirecek mi ve nispeten orta uzun vadede borsamızda kalıcı olacak mı sizce?
E, valla bunun tabii kalıcı olup olmayacağını aslında bizim yapacağımız, biraz önce biraz konuştuğumuz e, hani yeni yol haritamız içerisinde. Çünkü onlar bu beklentilerle geliyorlar. Yani mali disiplin, işte uluslararası bazı kriterlerimizin ekonomik e, oranlar içerisinde gerçekleşmeleri veya gerçekleşmeye doğru gidiyor olması. E, ve e, sen de çok iyi biliyorsun aslında uzun yıllardır e, en azından kurla faiz dengesinin e, kurulabileceği bir para politikası e, durumu ki bu işte sıkı para politikası kısmen uygulanmaya çalışılıyor. Belki önümüzdeki dönem e, yani haftaya da göreceğiz ama biraz daha farklı e, da reaksiyon görülebilir o tarafta. Orada da adım adım gidiliyor gibi. Ve özellikle esas konuştuğumuz bence o e, üçüncü başlık yani yapısal reform meselesi ki bundan önce aslında biz tabii e, son iki yıl içerisinde swap piyasasından tutun da işte birçok e, finansal piyasaları e, regüle eden veya e, ne diyelim hani toparlamaya çalıştığımız biraz daha para politikasının dışında birçok e, düzenlemeyle devam ettik. Şimdi yabancının kolay girip çıkabileceği, T L'yi ve e, istediği dövizi bulabileceği e, o sıcak para dediğim mesele aslında yurt dışında da o swap'la halledebileceği bir e, hacim istiyor. Biz bunu kıstıktan sonra da tabii ki yabancı girişleri e, buraya olmasını da beklemek gerekmiyordu. Şimdi bir politika değişikliğine gittikten sonra e, zaten o swap piyasasında biz herhalde kademeli bir genişleyici e, politika uygulayacağız. Yani bu Eylül'de olmasa Ekim'de olacak veya yeni yılla birlikte olacak. Bunun adı da biraz daha işte normalleşme diyebileceğimiz veya o makro ihtiyati tedbirlerde kullandığımız sadeleştirme ifadesine benzer bir normalleşme adımı. Şimdi bu beklentilerin hepsi borsa için evet, yani şunu söyleyebiliriz, yine alternatif kaldı borsa ve yabancı buraya aslında temkinli gelmeye devam ediyor.
Hı hı.
Yani işte geçen haftayı da sayarsak onuncu hafta olacak. Tahminim geçen hafta da para girişi oldu.
Evet.
iki milyar doların üzerinde biz işte Perşembe günü Merkez Bankası açıkladığında diyeceğiz ki borsaya on haftada iki milyar doların üstünde para girişi oldu. İşte yabancı oranı senin söylediğin gibi yüzde otuz birlerde yabancı gelmeye devam ediyor. Evet ama e, eğer bu gidişat içerisinde e, kendi beklentilerini karşılamadığı gelişmeler olursa e, o kademeli gelişinde de kademeli bir çıkış yaşayabilir. Şimdi burada aslında ben yine önümüzde iyi bir fırsat, yani Türkiye böyle zaman zaman dönem dönem iyi fırsatlar yakalayabilecek bir beklenti içine giriyor. En azından e, yani böyle çok heyecanlı ve ne zaman ne olacağını bilmediğimizden bir yol haritasına doğru. Bunun da herhalde ilk adımını biz Eylül başı gibi göreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın, Sayın Yılmaz'ın söylediği bir şey var. Orta vadeli program için Eylül
Hı hı.
Hı hı.
E, herhalde işte ilk yarısında diyelim. Şimdi burada göreceğiz bir enflasyon raporunu da gördük iki, ama raporlar içinde görmekten ziyade bir de o yol haritasındaki gerçekleşmeler lazım. Şimdi biz bu adımları atmaya devam edersek, tabii bilemiyorum şeyi, yani bu para politikasındaki sıkılaşmanın e, gerçekten e, bir normalleşmeye giderken zaman kazanmak adına diğer bazı daha önce attığımız adımların sadeleştirilmesinden dolayı da hani görelim piyasayı diyerek devam edilebilir.
Hı hı.
Ee, ve sonra bunun biraz da hızlanması söz konusu olabilir yeni yılla birlikte. Çünkü bir e, reel faiz üzerinden de herhalde yabancılar arasında bir tartışma oluyordur. Yani bu J P Morgan'ın da toplantısında olmuştur diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla burada e, biz yabancılar için değil, bizim normal normlar üzerinden giderken yapacağımız adımları e, geciktirmezsek, dolayısıyla burada yabancı yerlinin ilgisi de artabilir. Şimdi borsa ile ilgili e, aslında belki seviyeler vesaire de konuşacağız ama bu ortamda ve bundan sonrası için daha önceki yükselişlerde bu kadar yabancı ilgisi olabileceğini düşündüğümüz bir politikayla gitmiyorduk. Dolayısıyla iki milyar dolar değil de buraya altı yedi milyar dolar geldiğini ve yerli ilginin de devam ettiğini düşünürsek, o zaman hedefleri işte şimdi ne yapıyoruz? İşte eski üç sent şimdi üç yüz dolar sekiz bin yüzler derken ya buranın üstü de olabilir. Çünkü bilançolar geliyor. Ee, ana hisse gruplarına baktığımızda yüzde elli yüzde altmışlara varan hedef değişiklikleri oluyor yukarı yönlü. E, bu da endeksin yani on binler içinde çok uzak bir gelecek olmadığını gösteriyor. Fakat iki tane belki yani borsaya alternatif olabilecek güçlü bir T L var, e, şeyi e, ürünü olabilir. E, hani bu kur korumalıdan çıkışla ilgili zaman zaman konuşulan bu bono tahvil tarzı bir ürün ki bu hani bir alternatif olabilir. E, ikincisi de yurt içinde bizim kısmaya devam ettiğimiz bir kredi e, makas şeyi var, e, piyasası var. İşte e, taksitlendirme piyasasında biraz daha e, kısmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü enflasyon tarafında da hane halkı harcamalarının biraz daha bu tarafa doğru baskı yapmaması için. Ama bir dizi vergilendirme adımı attık. İşte bir fiyat artık normalleşmesi mi diyelim? Yani çok sert de bir e, seçim sonrası fiyatların ana ana bazı ürünlerde yükseldiğini gördük. Dolayısıyla bunu enflasyona gelen rüzgarını da Merkez Bankası işte Ocak, Ocak'tan sonra gibi değerlendirdi. Şimdi bütün bunları bir araya koyduğumuzda her şey yolunda giderse e, yabancı bu göreceli temkinli geldiği piyasaya daha iştahlı gelebilir. Onun için fark etmiyor. Yani hepimiz biliyoruz. Bugün işte e, hisse adı vermeyeyim ama iki yüz lira dediğiniz hisse size pahalı gelebiliyor ama yabancı yatırımcı geldiğinde üç katı dört katı da çok rahat olabiliyor. Onların öyle bir e, yani ucuzluk gerçekten raporlama tarafında bir e, beklentisi varsa o hisse senedinin illaki iki sene önceki fiyatında olmasına gerek yok.
Dolayısıyla böyle bir rüzgar olabilir. Ama bunun yanı sıra sadece bir sıcak para üzerinden değil de doğrudan e, olacak yatırımların ne olacağını da Türkiye'ye önemli. Çünkü rezerv arttırmamız gerekiyor. Bir e, döviz girdisiyle kur ve kur üzerinden enflasyonla gerçekleşmeleri biraz daha aşağı doğru baskılamamız gerekiyor. Ya bütün bunlar aslında olasılıklar içerisinde iyi ya da kötü taraftan bakabilirsiniz. Ben fırsatlar devam ettiğini düşünüyorum Borsa İstanbul'da. Riskler de e, tabii ki barındırıyor. Dolayısıyla bunun için de belli seviyeleri takip edip e, yola devam edeceğiz. Ama şu an yani nereden baksanız o beş milyon dediğimiz yatırımcının da çevresinde henüz işte yeni gelen halka arzlarla mesela çok hala devam eden bir süreç var. Yeni gelen halka arzlarla olsun, efendime söyleyeyim borsadaki o fiyat performanslarıyla olsun. Bir de ilgi duyan da bir kitle devam ediyor ve bu hesap açılışları bence önümüzdeki dönemde de artarak devam edecek. O açıdan e, şimdilik
Halka arzlarda hatta rekor talep gelmeye devam ediyor gördüğümüz kadarıyla, değil mi?
e, evet
Bu hafta iki farklı talep toplama daha görüyoruz çünkü orada da yine dün rekorlardan bahsettik.
doğru. E, bizim de bugün, yani dün bugün yarın bir e, ikinci halka arzımız gelecek grubumuzun, o da hayırlı olur inşallah. E, bugün başka bir firmanın da yine e, halka açılımı. Ben yani bu konuda şöyle düşünüyorum. E, iki bin beş yüz Kore'de galiba, dört bin beş yüz Hindistan'da, yani böyle e, şirketler kote olmuş borsaya. Biz hala dört yüz elli beş yüz arasındayız. E, olmamız gerekiyor. Yani bir yedi yüz sekiz yüz şirket Borsa İstanbul'da olabilir. Yeni pazarlar, yeni endeksler açılabilir. E,
Tartışma hep I S O beş yüz üstünden gider değil mi burada? Neden oradaki şirketlerin hepsi borsada değil?
şimdi e, evet, yani mantıksız da değil bu tartışma.
Mesela.
E, ama yani çok böyle biraz startup da diyebileceğimiz ama e, şimdi bizim birkaç şirket üzerinde de çalışmamız var. Benim de bilmediğim mesela, ama Türkiye'nin e, ne diyelim yani böyle toptan veya o ham maddesini sağladığı, hepimizin belki zaman zaman reyonlarda veya işte böyle televizyonlarda reklamını görmediğimiz ama çok güçlü geleneksel şirketleri var. E, listede mi bilmiyorum açıkçası ama bu listenin dışında da yani borsada çok iyi performans gösterebilecek, mantıklı, uzun yıllardır yatırımlı olan şirketler var.
Hı hı hı.
Bunlar genişlemek istiyorlar. Zaten borsaya açılmadan da açıkçası kurumsallaşmanız veya globalleşmenizin ben imkanı olduğunu düşünmüyorum. Elinde sonunda borsada olacaksınız. Çok zor çünkü bu şartlar altında. Dolayısıyla e, yani ilgi borsaya hem şirketler tarafında ucuz finansmana erişim noktasında hem de e, yatırımcı nezdinde devam edecek. Ne zamana kadar? Ya ben buradan iyi getiri sağladım.
Böyle bir alternatifim oldu şu an için. Şu an öyle bir alternatif göremiyor yatırımcı ve dolayısıyla ne zaman satış gelse yabancının geldiği bir noktada devam ediyoruz. Zaman zaman bankalar, zaman zaman sanayi tarafı böyle bir e, terazide, evet.
İşte dün demir çelik.
O, o da şeydir, klasik borsanın ne ucuz kaldı. Yani işte endeks geldi sekiz bine, ne ucuz kaldı.
Hmm.
Hadi dönüp bakalım bir şey. Ama tabii orada güçlü bilançosu olan e, hisseler de var. Yani onu da göz ardı etmemek gerekiyor. E, dolayısıyla evet, yani sektörel değişimle böyle bir merdiven şeklinde endeksi yukarı çekmeye devam edecek. Ben yıl sonuna kadar da e, hareketli olacağını düşünüyorum borsanın en azından.
Şimdi diğer tarafta da tahvil dediğiniz gibi, şimdi orayı da biraz konuşalım. Çünkü tahvil tarafına geldiğimizde son dönemde işte mesela beş yıllığa ciddi anlamda bankaların talebi olduğunu gördük. Halbuki artık e, genel anlamda bilançolara bakıldığında çok aşırı böyle bir işte yüzdeleri tutturmak açısından tahvile rağbet etmesi gerekmeyebilir bankaların ama yine de teveccüh göstermeye devam ediyorlar. E, dün yedi yıllık değişken e, faizli tahvilin ihalesini gördük. Bugün ajandada beş yıllık TÜFE endeksi ve on yıllık altı ayda bir sabit kuponlu kağıdın yine ihaleleri var. E, verim eğrisi önümüzdeki süreçte acaba Merkez Bankası ve hazineyi e, farklı düşüncelere iter mi birbirlerinden, onu sormak istedim size Tonguç Bey. Çünkü bir taraftan tabii Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadele etmek gibi bir isteği var ama e, hazinenin de borçlanma maliyetlerinin yükselmemesi gibi bir isteği tabii ki var. E, bankaların elinde de belli bir tahvil yükü olduğunu biliyoruz. E, Merkez Bankası Başkanı da eski bir bankacı, muhakkak ki finansal istikrarı da gözeterek e, hareket etmek isteyecektir.
Evet.
E, ne dersiniz? Türkiye'de verim eğrisi önümüzdeki süreçte nasıl şekillenir?
Şimdi e, tabii yani hem e, siz sıkı para politikası hem e, borçlanmayı daha ucuz yapayım, o kolay bir şey değil. Ama şöyle bir durum var. Tahmin ediyorum bizim enflasyon patikası gibi bir e, tahvil e, piyasa faiz e, patikamız da olacak. E, ve o süreç içinde belki biraz borçlanmalarda maliyetlenebiliriz. E, ve açıkçası içeride de mesela biz borsayı konuşurken hani yabancı ilgisi işte vesaire, şu an tahvil tarafında da e, çok az oranda bir e, hem işlem oluyor hem de e, yabancı ilgisi var. O da belli bir seviyeye ulaştıktan sonra tahmin ediyorum Türkiye'nin e, tahvil faizleri üzerinden bir para girişi olduğunda dengelenmeye çalışılacaktır. Dolayısıyla bir süre biraz daha yüksek maliyetli e, borçlanmaya devam eden bir hazine olurken e, Merkez Bankası'nda o adımları ufak ufak atmaya devam etmesinin bir e, şeyi de beklentisi de bu olabilir. E, ama yani orada haftalık bazlı baktığımda neredeyse dediğim gibi yani yabancı işlemleri çok sınırlı. E, bankaların da zamanla e, senin de söylediğin gibi aslında burada e, herhalde o menkul kıymet alımı vesaire oranlardaki bir kere yaptı galiba yanılmıyorsam altmıştan elli yediye çekti Merkez Bankası. Belki bu toplantıdan sonra da yavaş yavaş o sadeleştirme adımları altında orayı da rahatlatmaya çalışabilir. E, o süreçten sonra e, Yani bir, biz bir altı ay, sekiz ay en azından e, yine de faizlerin yukarı gittiğini görmeye devam ederiz. Burada tabii esas mesele acaba bu yerel seçimler sonrası ne olacak, öncesi ne olacak? Ee, onun siyasi bacağı tarafında acaba çok düşünüldüğünü de e, zannetmiyorum. Benim anladığım kadarıyla buradaki mesele bir eskiden gelen sistemi sıfırlamak veya mümkün olduğu kadar yeni sisteme uyduracak şekilde atılan adımların bir sonuçlarını görerek hareket etmek. Ee, onun için de aslında yine de haftaya yapılacak Merkez Bankası toplantısı bence önemli. Çünkü şöyle konuşmalar var. İşte on beşe çekti, on yedi buçuğa getirdi. Artık elli baz puan, yüz baz puan gibi böyle yavaş yavaş yirmiye doğru getirme durumu olabilir. O zaman tabii e, hem borsayı çok daha enteresan konuşuyor olabiliriz hem de piyasada artık yani ne olacak altı ay sonra herhalde faizler yirmi yirmi iki arasına oturacak. Ama bizim enflasyonumuz işte elli sekiz beklenti oysa veya elli beşlerde altmışlarda olacak. Dolayısıyla bu sıkı para politikası mı sorusunu da beraberinde getirebilir. Onun için bir önümüzdeki haftayı da görmek lazım.
E, son bir iki dakika içerisinde de V I O P'u konuşalım isterseniz. E, daha çok hani spot piyasadan ziyade V I O P'ta pozisyon almayı tercih edenleri nasıl bir dönem bekler?
Ee, tabii burada hangi üründe işlem yaptıkları önemli. Yani borsa, pay piyasası var, endeksler var, işte emtialar var.
Tabii. Hı hı.
Ama hani evet, sen borsayı merak ettin.
Ben daha çok borsa tarafını tabii merak ederek sordum. Evet.
Ee, aslında şöyle, e, yanılmıyorsam özellikle spot piyasada kredi kullanımı çok genişledi. Yani çok talep var. Herkes kredili işlem yapmaya çalışıyor. Bunu yapamayanlar ve daha fazla risk almak isteyenler de pay piyasası tarafındaki V I O P vadelilere dönüyorlar. Ve burada da gün içi çok yüksek marjlar olduğu için, yani V I O P'ta olan pay hisseleri için konuşalım, yüksek getiriyi spota göre daha iyi bulabiliyorlar. Ama şöyle de enteresan, yani borsanın en iyi gününde de bazı hisselerin çok kötü performans, büyük hisselerini de görebiliyorsunuz.
Tabii tabii.
O açıdan ben o tarafın çok daha profesyonel yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, yani spotta alınan riskin e, bir benzerini e, en azından yani oradaki kaldırıcının etkisiyle daha fazla V I O P tarafına yüklenilenin, hatta varantlarda da mesela son dönemde yatırımcının böyle bir iyice şeyi var. Yani ben riski risk gibi kullanmak istiyorum diye.
Hı hı.
Ee, burada mesela birkaç kez terse
Hatta aracı kurumlardan yeni başvurular da var varant piyasasında ihraç için, değil mi?
evet birkaç kez terse düştüğünüzde, evet güzel ürünler doğru zamanda doğru riskle yönetildiği zaman, ama birkaç kez terse düştüğünüzde bu rally içerisinde o kazancı da eritebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben orada biraz daha dikkatli olunması taraftarıyım. Ama son dönemde likidite orada da arttı. En azından bu da sevindirici.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ederiz. Her zamanki gibi bilgilendirici sohbetiniz için Tonguç Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.